Benim oğlum hiçbir şey yapmadı. Benim oğlum sadece bayanları kurtarmak için gitti. Kadına şiddet zaten istemez, sevmezdi benim oğlum asla. Asla. Ben oğlumu istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Böyle seslenmişti gözü yaşlı anne Nazire Kurt. Olay Emek Mahallesi Ertaş Caddesi'nde yaşandı. Afganistan uyruklu Abdülkadir A, sokak ortasında eşi ve kızını bıçakla yaralarken, o esnada yoldan geçmekte olan 19 yaşındaki Tolga ve beraberindeki arkadaşı Hüseyin Şahin koştu anne kızın çığlıklarına.
Ondan sonra arkadan bağırış sesleri geldi. Baktık bir tane adam karısıyla kızının üstüne çıkmış bıçaklıyordu. Ondan sonra koştuk. Dur dedik, durmadı. Ondan sonra müdahale ettik. Ondan sonra adam beni ayağımdan vurdu.
Anne kıza yardım etmek isterlerken çıkan arbedede bıçakla Abdülkadir A'yı yaralayan Tolga da tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Kendisiyle biz görüştüğümüzde de bize şunu söyledi. Abi ben keşke evime gitseydim. Yani hiç dokunmasaydım. Ben sorumlu, ya orada ben annemi gördüm. Annem işte sanki anneme bir şiddet uyguluyormuş gibi gördüm. Keşke müdahale etmeseydim de evime gitseydim. Hiç bunlarla karşılaşmayacaktık dedi. Kendisi çok üzgün. Ama sürecin takipçisiyiz. Biz devam ediyoruz. Aile üzgün ama en nihayetinde Tolga çıkacak. Ailesiyle tekrardan buluşacak.
Tolga'nın avukatının itirazı sonuç verdi. İtiraz üzerine inceleme yapan mahkeme, Tolga'nın üzerine atılı eylemi kendisi ve başkasının hayatına yönelik vuku bulan haksız bir saldırıyı def etmek kastıyla işlediği hususunda ciddi deliller bulunduğundan meşru müdafaa hükümleri çerçevesinde bu aşamada yurt dışına çıkış yasağı adli kontrol tedbiri uygulanarak tahliyesine karar kıldı.